Hakimi yerine bazen sosyal medya mahkemesi kuruluyor, hatta infaz bile ediliyor. Bu giderek postmodern bir toplumsal mühendislik halini almış durumda değerli arkadaşlar. Adalet Bakanı olarak, aynı zamanda bir hukukçu olarak bu tür tarzı, bu tür yaklaşımı kabul etmemiz asla mümkün değildir. Yargının eksik, yanlış, hatalı kararı yok mu? Elbette vardır. Benim de eleştirdiğim, bu nasıl karar dediğim, ben onlarca karar, yüzlerce karar sayabilirim. Elbette vardır. Haklı ve doğru bulmadığım kararlar vardır. Bazı dosyalarda tutuklama mümkün, hatta gerekliyken bu yola başvurulmadığını görüyoruz. Bazılarında ise tam tersi, tutuksuz yargılama yeterliyken kamu vicdanını yaralayıcı kararlara rastlıyoruz. Kaynar kazan döküyor, serbest kalıyor, süt kazanına giriyor, tutuklanıyor. Yani uygulamada bu anlamda kabul edemeyeceğimiz bu tedbirin ölçülülük, orantılılık anlamında hatalı bulduğumuz elbette kararlar var. Ama bu tür kararlara karşı kanunumuz itiraz yolu getirmiş. Yine ilgili tarafın itirazı mahkeme sürecinde ya da yine bir yargı mensubu olan savcı tarafından orada bir yargısal eksiklik gördüğünde itiraz mekanizması getirilmiş. Savcı itiraz ediyor ve iş kendi mecrasını buluyor. Yürütmeye ve özellikle yürütme içerisinde sorumluluk makamındakilere düşen bu süreci saygıyla karşılamaktır. Hepimize düşen, nerede olursak olalım, ister kamu görevinde, ister idarede, ister farklı bir meslekte, hangi mesleği icra edersek edelim, bu anlamdaki süreci hepimizin saygıyla karşılaması. Elbette yasal hakları kullanacağız, elbette itirazımızı yapacağız, elbette eleştirimizi yapacağız. Bu konuda sürecin saygıyla karşılanması, makamımız, görevimiz, işimiz, mesleğimiz ne olursa olsun bu anlamda beklenen bir davranıştır diye düşünüyorum. Aksi davranış, yargı bağımsızlık ve tarafsızlığına gölge düşürebilir. Klavye başına geçip her gün sosyal medyada bana tutuklama siparişi ya da tahliye siparişi verenlere sesleniyorum. Türkiye Cumhuriyeti bir hukuk devletidir. Burada kanunlar işler, kurallar işler, usuller işler, işlemeye de devam eder değerli arkadaşlar. Bu işleyişi beğenmeyen gider itiraz hakkını kullanır. Ama yargıya kimse parmak sallayamaz. Adalet Bakanı'ndan da bu işlere, bu işleyişe müdahale etmesini kimse bekleyemez. Adalet Bakanı'nın hakim savcı cübbesi yoktur. Görevim süresince o cübbeyi giymedim ve hiç kimse kusura bakmasın. O cübbeyi de asla giymeyeceğim görevim boyunca.